Arkadaşlar hepinize merhabalar diliyorum. Bugünkü dersimiz Türk İslam devletlerinden olan Gazneliler arkadaşlar ya da diğer bir ifadeyle Gazneli Devleti arkadaşlar. Gazneliler dokuz yüz altmış üç yılında kurulan ve bin yüz seksen yedi yılında yıkılmış olan bir Türk İslam devletidir. Devletin kurucusu Alptekin'dir arkadaşlar. Devletin kurucusu Alptekin aslında e, Samanoğlu Devleti'nin Horasan valisiydi. Yani Samanoğlu Devleti nereden geldi hocam derseniz, Samanoğlu Devleti Türkistan'da yani Mavera Nehir bölgesinde kurulmuş olan e, bir Arap devletidir. Özellikle Emevilerin Türkistan'a açılma politikası sonrasında kurulmuş olan bir devletti. Bu devletin Horasan valisi olan bir Türk e, kökenli vali idi. Özellikle e, belli bir müddet sonra arkadaşlar Gazne şehrini ele geçirdi. Devletin ismi dikkatinize gelirse kurulduğu yerden gelir arkadaşlar. Kurulduğu şehir, yer. Yani Gazne Devleti'nin ismi kurucusundan değil, kurulduğu bölgeden gelir arkadaşlar. Bunu da ifade edelim. Gazne Devleti'nin Türk İslam tarihinde önemli bir yeri vardır. Neden? Neden şu Sultan Mahmud. Sultan Mahmud. Gazne Devleti'nde Sultan Mahmud önemli bir hükümdardır arkadaşlar. Bunun nedeni nedir acaba? Gazneli Mahmud'u Türk İslam tarihinde önemli kılan nedir? Arkadaşlar Gazneli Mahmud'un Hindistan seferleridir. Hindistan seferleridir. Gazneli Mahmud Hindistan'a tam on yedi sefer düzenlemiştir arkadaşlar. on yedi sefer. Bu on yedi seferin İslam tarihindeki ve Türk tarihindeki yeri, önemi çok fazladır. Peki bu on yedi sefer düzenlemesinin nedeni nedir hocam derseniz, niçin bu kadar çok sefer düzenlemiş, bu kadar ısrarcı olmuş diye düşünürsek arkadaşlar, bunda en önemli neden İslamiyet'i yaymak.
İslamiyet'i yaymak. İslam'a büyük bir hizmet olarak görecek bunu ve İslamiyet'i Hindistan'a götürecek. Ve İslamiyet'i Hindistan'a götürerek günümüzdeki birçok İslam devletinin kurulmasına da sebep olacak arkadaşlar. Tarihi süreç içerisinde de bölgede birçok Türk İslam devletleri kuruldu biliyorsunuz. Diğer yandan Hindistan. Hindistan'ın zenginliğinden yararlanmak. Hindistan üretim, toprak e, anlamına da gelir arkadaşlar. O bakımdan çok zengin bir bölgedir, zengin bir coğrafyadır, e, verimli bir topraklara vardır. O bakımdan Hindistan tarihin her döneminde istilalara açık olmuştur. Biliyorsunuz Hindistan'da bir kast sistemi vardı. Bu kast sistemi sınıflar arasındaki geçişi engelleyen bir sistemdi biliyorsunuz. Hatırlarsanız Brahmanlar, Vaisyalar, Kshatriyalar, Sütrallar. Bu sistemi niye oluşturmuşlardı Hindistan e, halkı? E, çünkü dışarıdan gelenlere kendi e, kültürlerinin değişmesini önlemek amacıyla, bir nevi kendi kültürlerini e, korumak amacıyla böyle bir kast sistemini oluşturmuşlardı. Ve bu da millet olmayı engellemişti biliyorsunuz. Ancak e, anlatmak istediğimiz nokta konuyla alakası olan Hindistan'ın oldukça zengin bir yer olmasıdır. E, bu dönemde de Gazneli Mahmud'un Hindistan'a yaptığı seferlerin temel sebebi İslamiyet'i yaymak, diğer bir nedeni de Hindistan'ın zenginliğini ele geçirmek diyebiliriz arkadaşlar. Gazneli Mahmud döneminde önemli bir gelişme de Abbasi halifesine yardımdır arkadaşlar. Abbasi devleti bir Arap devletidir biliyorsunuz. Ve halifelik makamı Abbasilerde bulunuyor. Dolayısıyla Abbasi halifesi bu dönemde e, İslam toplumunda dini liderliği elinde bulunduran dini lider konumundaki devlettir. Dolayısıyla Abbas halifesine karşı Şii Büveyh oğullarının bir saldırısı vardır. İşte Gazneli Mahmud Şii Büveyh oğullarının bu saldırısına karşı Abbas halifesine yardıma gitmiştir arkadaşlar. Bu yardımları karşılığında da Abbas halifesi hem İslamiyet'i Hindistan'a götürmesi hem de kendisine askeri anlamda bu yardımı yapması hasebiyle arkadaşlar Sultan ünvanını vermiştir. Sultan. Kime? Gazneli Mahmud'a arkadaşlar.
Gazneli Mahmud'a. Yani hocam Türk İslam tarihinde sultan inva, ünvanını kullanan ilk hükümdar Gazneli Mahmud mudur? Evet. Tabii ki bu ünvanı hükümdarlar çok beğenecek ve kendileriyle bütünleşecek. Özellikle arkadaşlar Büyük Selçuklu Devleti, Osmanlı Devleti sultan ünvanını çok sıklıkça kullanmışlar ve çok sevmişlerdir. E, bu bakımdan da e, neredeyse yani e, en fazla kullandıkları ünvan olarak da söylersek herhalde yanlış olmaz. Arkadaşlar baktığımız zaman Gazneli Mahmud'un bu sultan ünvanını alması onun prestijini de ne yapmıştır arkadaşlar? Arttırmıştır. Diğer önemli bir gelişme bu dönemde Samanoğulları Devleti'nin yıkılmasıdır. Peki bu Samanoğulları Devleti'nin yıkılmasında kimlerin etkisi vardır? Gaznelilerin etkisi vardır. Kimlerin etkisi vardır? Karahanların etkisi vardır. Ve Gazneli Karahanlı ittifakıyla beraber Samanoğulları Devleti yıkılmış, toprakları hem Gazne hem de Samanoğulları arasında ne yapılmıştır arkadaşlar? Paylaştırılmıştır arkadaşlar. Bunu ifade edebiliriz. Yine önemli bir nokta da bu dönemde karşımıza çıkacak olan Oğuz tehlikesidir. Kime karşı? Gaznelilere karşı. Oğuzlar arkadaşlar. Oğuzlar akın akın Türkistan'a doğru akın etmeye başladı. Diğer dersimizde bahsedeceğimiz gibi Büyük Selçuklu Devleti'nin kuruluş süreci ile Gaznelilerin zayıflaması ve yıkılış süreci kesişir arkadaşlar. Nasıl ki bir Oğuz kökenli olan e, Kınık boyu yani Selçuk Bey arkadaşlar Türkistan'a doğru Cent kasabasına doğru yaklaşır. İşte bu e, Kınıkların e, özellikle Gaznelilerin topraklarına doğru yaklaşması Gaznelileri endişelendirir arkadaşlar. O bakımdan Oğuzlara karşı e, bir tedbir alma yollarına giderler. Bu tedbirlere baktığımız zaman ayrıntılı olarak Selçuklar'da göreceğiz. Peki ne oldu e, Gazneliler açısından? Gazneliler bu Oğuz tehlikesine karşı çeşitli savaşlar yaptılar. Bunlardan bazıları Nesa Savaşı, Serah Savaşı ve nihayetinde Dandanakan Savaşı.
Dandanakan Savaşı Türk tarihinde çok önemli olan bir savaştır. Çünkü bu savaş arkadaşlar Gazneli devleti ile arkadaşlar Oğuzlar ya da parantez içerisinde Selçuklular arasında olacak. Oğuzlar'da e, devletin başında özellikle Gazneli Mesud'u görüyoruz. Oğuzların başında da belki de devletin kurucusu olacak olan Tuğrul Bey. Yani iki Türk topluluğu arasında, iki önemli e, Türk tarihinin önemli güçleri arasında yapılmış olan bir savaştır. Bu savaşta Oğuzlar ve Gazneliler. Aslında güç olarak baktığımız zaman Oğuzların çok daha güçlü olmadığını görüyoruz. Oğuzlar sonuçta bir boy. Bunun yanına nazaran Gaznelilerin fillerle donatılmış bir ordusunu olduğunu biliyoruz ve e, her birçok topluluktan oluşan bir ordusu mevcut. Daha büyük, daha güçlü bir e, orduya sahip. Ancak bin kırk Dandanakan Savaşı arkadaşlar Gazneliler için sonun başlangıcı, Selçuklular için ise büyük bir imparatorluğunun arkadaşlar başlangıç noktasını oluşturur. Yani Gazneliler için out, Selçuklular için in diyebileceğimiz bir savaştır. Tekrar ediyorum, iki Türk devleti arasında gerçekleşen bir savaştır. Arkadaşlar bunu söyleyebiliriz. Ve bu savaştan sonra Gazneliler arkadaşlar yıkılma sürecine girdi. Ve bu yıkılma sürecini nihayetinde bin yüz seksen yedi yılında Gurlular, yani özellikle arkadaşlar yerli ahali, Gazneliler Gurlular tarafından yıkıldı arkadaşlar. Bunu ifade edelim. Yani Gaznelileri zayıflatan Selçuklardır Dandanakan Savaşı'yla arkadaşlar, ama Gaznelileri yıkan Gurlulardır. Arkadaşlar İslamiyet'i Hindistan'a götüren, farklı etnik topluluklardan oluşan, o bakımdan resmi dilleri Farsça ve Arapça olan bir devlettir Gazneli Devleti. Her ne kadar sarayda Türkçe konuşulsa da edebiyat dilleri ve resmi yazışma dilleri Farsça ve Arapçadır. Bunun da temel sebebi farklı coğrafyalarda kurulmuş olmaları, farklı etnik yapılara sahip olmalarından kaynaklanıyor. Unutmayalım. Ha, Türkçenin gelişmesini e, Bu olumlu yönde mi etkiler? Hayır, kesinlikle Türkçenin gelişmesine olumsuz yönde etkileri olmuştur. Gazneli Mahmut döneminin önemli bir de edebiyatçısı var. O da İran asıllı Firdevsi'dir arkadaşlar. Firdevsi. İran asıllı bir şairdir. Firdevsi'nin e, biliyorsunuz Şeyh Namesi önemli bir eserdir. E, Gazneli Mahmut Firdevsi'nin Şehnamesi'nde özellikle e, Türklerin yenilgisini anlatıldığını görünce Firdevsi'yi sarayından gönderdiği de bilinmektedir, tahmin edilmektedir arkadaşlar. Demek ki şöyle bir özet geçmiş geçecek olursak, dokuz yüz altmış üç yılında Gazne şehrinde Samanoğulları'nın Horasan valisi Alptigin tarafından kurulan, Gazne şehrinde kurulduğu için devletin ismi Gazne olan, en önemli hükümdarının Gazneli Mahmut olan ve Gazneli Mahmud'un ününün Hindistan'a on yedi sefer düzenlemiş olmasından kaynaklandığını ve bu seferler İslamiyet'i yaymak, İslamiyet'e büyük bir hizmet olduğunu, Hindistan'ın zenginliğini ele geçirmeyi de amaçladığını bilmemiz gerekir. Diğer yandan Türklerin İslamiyet'i koruduğunu söylemiştik. Buna bir kanıt da Abbasi halifesinin Şiit Büveyhoğulları tehlikesine karşı Gazneli Mahmud'dan yardım istediğini ve bütün bunların sonucunda Gazneli Mahmud'a sultan ünvanı verildiğini ve Gazneli Mahmud'un aldığı bu sultan ünvanının e, ilk olduğunu altını çizelim arkadaşlar. Ve özellikle Dandanakan Savaşı arkadaşlar Türk tarihi açısından çok önemlidir. Çünkü Selçuklu Gazneli Savaşı'dır bu ve bu savaşta Gazneliler yıkılma sürecine girerken egemenliği altındaki birçok yerleri ki başta Horasan olmak üzere Selçuklara kaptırırken arkadaşlar zayıfladılar ve bölgenin yerli halkı olan Gurular tarafından bin yüz seksen yedi yılında yıkıldılar arkadaşlar. Hepinizi teşekkür ediyorum. Ee, saygıyla selamlıyorum. Allah'a ısmarladık.